Bugün sizlerle birlikte en rahatsız edici videolara bakacağız. Şuraya yazalım hemen, rahatsız edici video videolar. Bu arada kanalıma abone olup like atanlar var mı? Varsa çok teşekkürler. Arkadaşlar, arkadan ses geliyor. Tövbe estağfurullah. Reklamın girme mi?
İstersen bu çıtır çıtır lahmacunu yüzde elliye varan indirimle.
Lan ben niye bunu açtım ya? Şu an bir bakayım.
Selam. Bir dakika, bunun gergin bir intro olması lazım.
Hugola.
Bence yeter bu kadar. Dün YouTube'da boş boş gezinirken, ki genelde bunu yaparım, bir anda karşıma çok rahatsız edici bir video çıktı. Ve ben bunun etkisine girdim birazcık. Çünkü tek yaşamamın verdiği etkiyle gece biraz korktum. Ve sonra düşündüm ki bunu neden tek başıma yapayım? Ve işte bugün öyle rahatsız edici, korkunç şeyler izleyeceğiz.
Korkunç derken arkadaşlar korku. Ben korku izlemem. Rahatsız olma challenge imkansız.
Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Aslında gelişmeyen kanalıma demem gerekiyordu. Çünkü dört yüz yirmide takıldık kaldık ya. Vallahi eski girişe döneceğim. Neyse, tadımızı kaçırmadan bugünün videosunu söyleyeyim. Bugün rahatsız olmama challenge yapıyoruz. Saçma sapan insanı rahatsız eden şeylere bakıp rahatsız olmamaya çalışacağız. Ben muhtemelen hemen rahatsız olacağım. Ama bakalım siz bu challenge'ı başarıyla geçebilecek misiniz?
Arkadaşlar şu yazıyı nasıl yapıyorlar onu yazabilirsiniz.
Başarıyla geçen bordo berelidir. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan hızlıca videomuza geçelim.
Ben gerçekten hiç bilmiyorum.
Siz de eğer şu ana kadar kanala abone olmadıysanız, anca videoları izleyip izleyip gittiyseniz videonun alt kısmından kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Serice videoya geçiyoruz.
Ses gelmesi gerek arkadaşlar.
Hazırsanız challenge'ımız başlamış durumda.
Mecburen.
Yere düşen şey ayağı... Aa, bu ne ya?
Ay.
Abi sen nerede yaşıyorsun? O ayağının altı nedir öyle simsiyah? Bir de ona girdiğimi düşündüm ya.
Ay.
Bunu niye düşündüm mal gibi bilmiyorum ama onunla yatağa girdiğinizi bir düşünsenize. <laughs> Oh. Ne bu?
Hı?
Kıl yumağı mı? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ben daha deminkinde gitmeseydim kesin bunda giderdim.
Bu ne lan?
Allah da senin belanı versin. Örümcek topağı mıydı o? Ne kadar iğrenç bir şeydi şu an. Var ya bak, ayaklarım yere değmiyor ya.
Ee,
Gerçekten yere basamıyorum şu an. Ay. Et şeklinde pasta.
ellerim ayağım titriyor.
Bence o kadar da rahatsız edici bir görsel değil. Çünkü daha deminki örümcek beni bitirdi.
Arkadaşlar bu video biraz kısa olacak.
Bu biraz daha rahatsız edici. Şimdi bu donut şeklinde et mi? Et Donut mu? Ben anlayamadım ama anladığım tek şey saçma bir fotoğraf olduğu ve tadının da iğrenç olacağı.
Bu video bitene kadar sekiz dakika falan.
Saçma sapan bir tırnak tasarımı, yani bir sürü tırnak çıkmış gibi yapmış. İğrenç ama dediğim gibi benim aklım hala böceklerde, hala yere basmıyorum. İş yerinde bu ilginç bardağı buldum. Nesi ilginç?
Şöyle.
Ha sen içerken evet. Rahatsız edici ya. Bu nedir ya?
<laughs> Çok komik.
<laughs> İçerken böyle görünüyorsunuz. <laughs> Abi yani şunu dizayn ederken hiç mi bakmadınız ya? Ölüm beni korkutmuyor ama bunlar korkutuyor. Ne bu? Ee, ya ne pislik bir insansın sen.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Tükürüğünü çekip çekip oradan parolayı giriyor tükürüğüyle ya.
Bu ne la? Çok sıcak mı?
Ne kadar salak salak yetenekleriniz var. Vallahi tükürük görünce midem bulandı, kusacağım ha. Abi sen nasıl yandın ya?
Ya.
Bütün yaz çorapla mı gezdin? Ayakkabıyı hiç çıkarmadın mı? Sanki siyahi bir insanın ayaklarını kesip beyaz bir insanın ayaklarını monte etmişler gibi.
Hı?
Adamın ayakları şop gibi duruyor ya. Sanırım taktığı maskeyi çıkaramıyor. Yani ben öyle anladım. İçinde nefes alıyor falan, bir şeyler yapıyor. Yani biraz ben şey oldum burada, nefesim darlandı böyle. <gasps> Erkek arkadaşım bana yılbaşı için çanta almış. Please help me. Bana yardım et lütfen. Bu ne şimdi? Allah Allah. Neydi ya? Rahatsız olmama değil de bu anlama challenge oldu. Ben izlediğimi anlayamadım ki. Abla sen korku filminden falan mı geldin? Ne salak salak hareketlerin var ya. Ee, yani daha ne kadar devam edecek bu? Götünü başını ayrı oynatıyorsun ya. Neden böyle bir şey yaptın?
Arkadaşlar bu video dört dakika mı sürsün?
Abi parmaklarınla ne yapıyorsun tam olarak? Aa, adam parmaklarıyla insan yapıyor. Bak bunu ben de yapabilirim.
Ya da neyse bu bitene kadar.
Çünkü ben de parmaklarımı bükebiliyorum böyle. Şöyle şöyle gelse, şöyle de yumruk falan atsa vallahi ben de yapıyorum. Hayatımda gördüğüm en saçma TikTok videoları bunlar olabilir ya.
İki iki parmağını ayırabilenlere helal.
Ezilen şeylerin taklidini yapmak. Yani bu o kadar mı bulamadınız?
Bunu diyecektim bütün videolarımda.
<laughs> Çekecek bir şey.
Ama diyemediydim.
Bence bu görsel hepimizin tadını kaçırmaya yeter de artar bile. Süte bandırılan pizza. Yani bundan daha kötüsünü düşünemiyorum ya.
Yani büyük, yani küçük, en küçük parmağınız, baş parmağınız
Ya daha kötüsü muhtemelen çaya batırılan pizza ya da Nescafe'ye batırılan pizza falan olabilir. Eğer böyle
Dört büyük meleği sayar mısın?
şey olacak.
Kimi?
Dışarıda kalacak.
Dört büyük meleği.
Ya reklamın girmek sırası mıydı?
pizza yiyen tanıdıklarınız varsa hemen psikoloğu arayın. Deyin ki
Burada alınması gereken bir deli var. Çabuk gelin.
Bu ne?
printer'dan ne çıktı tam olarak? Allah Allah. Bu ne ya? Abi domuz mu yaptın <laughs> sen printer'dan?
Bu ne?
Ben şu an rahatsız olmadım. Gayet de eğlendim ya şu görüntü karşısında.
Uy. <laughs>
Nasıl yaptıysa bize de öğretsin, biz de yapak. Kağıttan köpek falan yapalım. Aa, bu fotoğraf bence tam olarak benim ya. Yani dünyada eğer benden daha fazla cheddar peynirini seven varsa gelsin kapışalım ya.
Çadar sevmiyorum ben.
Vallahi tekte alırım yani. Eğer alamasam da kanalın şifresini veririm. Yani normalde bu fotoğrafın insanları rahatsız etmesi gerekiyor. Çünkü şu kadarcık hamburgere altı kilo peynir koymuşlar ama benim hoşuma gitti nedense. Galiba bende biraz psikopatlık var.
Durduk yere uyuyan balinaların nasıl olduğunu hatırladım.
Hı?
Ee, aa, ne kadar ilginç. Dikine uyuyorlar böyle. Çok korkunç değil mi ya? Yani korkuttu beni bayağı. Böyle dikine uyuyorlar ya. Abi yan yana başına ben rahatsız olurum diye.
Buraya geçsek olur mu arkadaşlar?
Ne bu abla? Ar- arkandaki ne?
Özür dilerim ama.
Ne ya? Japon balığı değil miydi o? Japon balıklı yumurta mıydı o? İşte bu beni gerçekten rahatsız etti. Yani o beslediğimiz küçük Japon balıklarını niye yiyorsunuz ya? Size de tükürmekten ağzım kurudu ya.
Vallahi. Haklılar.
Evet abi. Ne bu?
Bu ne? Hı?
Ne olduk ya? Zack King misin sen? O şey vardı ya, illüzyon. <laughs> Saçma görsel bu. Muhtemelen abinin üst tarafında yeşil perde var. Ama yani çok çirkin. Bu nedir böyle ya? Eğer şu ana kadar dayanabildiyseniz bence şu an pes etmeniz gerekiyor.
Vallahi lan. Hı. Pes etmeyeceğim.
Dünyanın en sinir edici olaylarından bir tanesi.
Vallahi.
Kulaklığınızı çıkarıyorsunuz, sakin sakin katlayıp cebinize koyuyorsunuz. Bir saniye sonra kulaklık bu hale alıyor. Şu an fotoğrafa baktıkça elim ayağım titriyor. Bir gerilmeye başlıyorum ben. Size kaç para verseler şöyle gelinlik giyersiniz. Lütfen bunu yorumlarda belirtin.
Ne?
Hayatımda gördüğüm en yaratıcı
Pizzalı şey mi olur? Gelinlik. Pizzalı. Çok saçma arkadaşlar bence.
ama en çirkin, en gereksiz gelinlik bu olabilir. Abla herhalde pizzayla falan evleniyor. Yani pizzalı gelinlik nedir ya? Koca koca sucukları koydurtmuşsunuz <laughs> abla buraya.
<laughs>
Ne kadar saçma bir şey. Sizce bu gelinliğin hikayesi ne olabilir? Yani bence ablanın en favori yemeği pizzadır diye düşünüyorum. Ya da abla deli herhalde.
Bence de.
Yanlış anlamadıysam şunlar milföy hamuru. Milföy hamuruyla şapka yapmışlar. Ben hiçbir şey demiyorum ya. Sadece alkışlıyorum.
Lan oynuyor.
Bütün serileri böyle düz düz getirmişsiniz. Buradaki yazıyı neden geri aldınız ya?
Neymiş?
Ne güzel dizilmiş burası tek sıra halinde. Bak burada çıkıntılık var. Lütfen şop bilen birisi şunu alta alsın, ben bilmiyorum. Ay bu benim geçenlerde başıma geldi.
Hı.
Anlatacağım şey şu gördüğünüz şeyden daha rahatsız edici olacak. Diyette olduğum için yağsız tuzsuz tavuk haşlama yiyorum. Tavuğun üstüne tatlansın diye karışık bir sos vardı. Onu dökeyim dedim. Bütün kapağı açıldı, döküldü üstüne. Tamam, buraya kadar sıkıntı yok. Normalde ne yaparsınız? E, yemeği çöpe atarsınız. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Gittim tavukları yıkadım ya. Bildiğiniz musluk suyunda yıkadım. Soğuk soğuk onu yedim. Bunlar beni yıldıramaz. Bunlar ne ki? Asıl bordo bereli benim.
Hı.
Ders dinlerken dünyanın en gıcık şeyi bu değil mi ya? Ben sırf bu yüzden çalışkan olmamama rağmen en öne oturuyordum. Çünkü birisi geliyor önüme geçiyor, kafasını koyuyor ortaya, bir sağa böyle bir sola böyle. Sevmiyorum ya. Uyuz oluyorum.
Hı.
Sırf bu yüzden derse erkenden gidip en öne geçiyordum. Aramızda gözlük takanlar varsa ki muhtemelen bayağı bir çoğunlukta vardır.
Yok. Ben değil.
Şu hissiyatı anlayabiliyorlardır. Ben takmadığım için anlayamıyorum. Ama yani tahmin edebiliyorum. Böyle yağmurlu bir günde gözlüğünüzün önüne sular geliyor, buğulanıyor, bir şeyler oluyor. Bu gözlük takanların derdi çilesi nedir ya? Bir türlü bitmiyor. Kışın taksalar buğulanıyor, bir mekandan bir yere girince buğulanıyor, işte ıslanıyor falan. Yazık bu insanlara ya.
dakika kaldı.
Ya bunu ben bayağıdır yaşıyorum ya. O yüzden bununla videoyu bitireceğim. Hala da yaşıyorum.
Arkadaşlar bunu yanına takabilirsiniz öyle sorun varsa sizde.
Bakın. Bir senedir bende bu olay var. Şurada görmediğiniz bir priz var.
Tam tersine.
Böyle uzun bir uzatma kablosu. Üstünde öyle bir fiş var ki iki fişlik yer kaplıyor ya. Ya çıkaramıyorum da. Gidip başka kablo alacağım, alamıyorum bir türlü yani. Bir denk gelemedim gitti. Abi bunu niye bu kadar büyük yaptınız ya? Bak bakıyorum şu an şu kadar yapmışlar. Ben bunu nereye takacağım ya?
Yani onun bir mantığı var.
Bir tanelik yere takıyorsun, yanındaki yeri de kapatıyor.
Yan çevirmek. Çıkarıp yan çevirebilirsiniz yani kolay yol.
Yemin ediyorum vuracağım bir tane şimdi. Evet.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz like atabilirsiniz. Görüşürüz.